Haçaturyan, adalet ve merhametle hangi dinden, hangi kavimden olursa olsun Türk'ün aleme nizam getireceğinin en büyük kanıtıdır. Bizim sırrımız için sadakatle canını verdi. Milleti sadıkadır. Toprağı bol olsun.
Toprağı bol olsun.
Amin.
Doğan'la Dündar Bey'in Konya'ya gideceğini hiçbirimiz bilmezdik Ertuğrul Bey.
Artuk Bey'le benim dışımda bilen yoktu Aliyar Bey. Onlara emri Çavdar Obası'nda verdim. Devlet sırrı olduğunu bilirlerdi. Sultana götürdükleri haberin kendi canlarından kıymetli olduğunu bilirlerdi.
Peki ya nasıl öğrendiler beyim?
Kardeşim Dündar,
Dündar Bey bunu nasıl yapar beyim?
Sevda gözünü kör etmiştir Turgut. Büyük ihtimalle zaafa düşüp onları Konya'ya gönderdiğimi Günyeli Hatun'a ifşa etti.
Günyeli de bunu babasına söyleyince...
İhanetin yayılmasının başkaca yolu yoktur Aliyar Bey.
İhanet. Yemin ederim bunun bedelini ödeyecekler. Acar'la o soysuz kızından bunun hesabını soracağım. Sonra da cenaze için senin yanına geleceğim beyim.
Eyvallah Aliyar Bey. Sorgulayasın. Lakin öldürmeyesin. Bir müddet bekleyeceğiz. Haydi gidelim Alpler.